Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Veronika und die Liebe adlı kitabımızı okumaya devam ediyoruz. Şu an bu bölümde kalmıştık. Okuyacağımız sayfa arkadaşlar sekiz dokuzuncu sayfalar. Ee, kitabımızın şu anda iki yüzünü görüyorsunuz. Şu şekilde bir resim var. Bu Paul, bu da Veronika arkadaşlar. Ee, buradan hemen büyüterek okumaya devam edeyim. Evet. Şöyle. Evet. An einem sonnigen Tag, güneşli bir günde, im April, yani Nisan ayının arkadaşlar, Nisan ayının güneşli bir gününde, an einem sonnigen Tag im April, Nisan ayının güneşli bir gününde, machen Veronika und Paul einen Spaziergang im Park. Veronika ile Paul parkta bir yürüyüş yapıyorlar. Bakın, einen Spaziergang, bir yürüyüş yapıyorlar. Sie essen ein Schokoladeneis. E, çikolatalı dondurma yiyorlar und unterhalten sich. Unterhalten sich konuşuyorlar. Yani e, birbirleriyle konuşuyorlar arkadaşlar, sohbet ediyorlar. Evet. Sie essen ein Schokoladeneis. E, çikolatalı dondurma yiyorlar und unterhalten sich ve sohbet ediyorlar. Mir gefällt Walter sehr gut, sagt Veronika. Veronika dedi ki Walter benim çok hoşuma gidiyor. Walter. Walter bir er- erkek ismi arkadaşlar. Walter benim çok hoşuma gidiyor. Wer ist Walter? Fragt Paul. Paul da, Paul da soruyor arkadaşlar. Fragen sormak. Diyor ki Walter kim? Walter kim? Wer? Wer ist Walter? Walter kim? Sie schauen ihn etwas wütend an. O ona, yani Veronika Paul'e arkadaşlar böyle kızgın bir şekilde, wütend kızmak anlamında, wütend e, bir şekilde, schauen ihn etwas wütend an, yani anschauen bakmak, ona böyle bir bakış atmak, kızgınca bir bakış atıyor arkadaşlar. Sie hat ihn, sie hat ihm schon so oft von Walter erzählt. Sie hat ihm, o ona, yani Veronika Paul'e şimdiye kadar, evet, şimdiye kadar sık sık Walter'dan söz etmişti. Evet, Walter erzählt, açıklamıştı. Warum erinnert er sich nie an ihn? Neden o onu hatırlamıyor? Neden Paul, bakın bu Paul, Paul e, yani neden onu, yani o Walter'ı neden hatırlamıyor? Warum erinnert er sich nie an ihn? Evet. Oh Paul, du weißt doch, evet doğru diyorsun. Wer ist das? Wer das ist? O nerede? Yani o nerede? Ich rede doch oft von ihm. Bakın burada diyor ki ich rede doch oft von ihm. Yani onun hakkında çok konuşuyorum.
Yani o Paul, du weißt doch, biliyorsun, wer ist das? Yani kim olduğunu biliyorsun. Ich rede doch oft von ihm. Ben onun hakkında hep konuşurum. Konuşurum. Er ist der hübsche Junge. Çok yakışıklı bir çocuk. Der o der mir so gut gefällt. O benim çok hoşuma gidiyor. Ah, bemerkt Paul und schaut in den Himmel. Ha öyle mi? Yani diye bir ah geçiriyor. Burada mesela yani belirtiyor, Paul belirtiyor ve gökyüzündeki bulutlara bakıyor arkadaşlar Paul. Burada resimde de görüyorsunuz bakın. Kıza bakmıyor, gökyüzündeki bulutlara bakıyor. Paul schaut oft in die Himmel. Paul sık sık bulutlara bakar. Ihm gefällt der Himmel auch dann, wenn man keine Sterne sehen kann. Yani bulutlara bakmak diyor onun hoşuna gider. Hatta hatta gökyüzünde yıldız olmasa bile. Yani gökyüzü, hani bu çocuk yıldızlara bakmayı seviyor ama gökyüzündeki bulutlara da bakıyor. Ihm gefällt der Himmel auch dann. Yani gök, e, onun hoşuna gidiyor bulutlar. Ayrıca yani gökyüzünde yıldızlar göremese de, evet yıldızları göremese de e, bulutlara bakmak hoşuna gidiyor. Değerli arkadaşlar, buradan devam edelim. Evet. Şöyle. Veronika fährt fort. Yani devam etti arkadaşlar, devam etti. Walter ist hübsch. Walter çok, Walter yakışıklı. Sehr hübsch, çok yakışıklı. Also warum bist du denn nicht mit ihm befreundet? Burada Paul soruyor, diyor ki peki öyleyse warum bist du denn nicht mit ihm befreundet? Neden onunla arkadaş olmadın? Veronika antwortet traurig. Veronika endişeli bir şekilde bakın traurig antwortet cevap verdi. Aber ich bin doch so hässlich, Paul. Fakat Paul ben diyor yani ben de çok çirkinim. Hässlich, çirkinim. Findest du nicht auch, dass ich hässlich bin? Yani beni çirkin bulmuyor musun? Findest du nicht auch? Sen de beni çirkin bulmuyor musun? Anlamında arkadaşlar. Paul schaut sie an. Paul ona bakıyor und denkt sonra düşünüyor ki aber du bist schon überhaupt nicht hässlich. Aber, aber du bist doch überhaupt nicht hässlich. Hayır hayır diyor sen kesinlikle çirkin değilsin Veronika. Ja evet du bist sogar wirklich schön. Sen diyor oldukça güzelsin. Wirklich schön, evet. Aber das sagt er nicht. Aber das sagt er ihr nicht. Fakat o onu ona söylemez arkadaşlar. Yani içinden geçirir. Yani güzel olduğunu söylemez, içinden geçirir. Ama das sagt er ihr nicht. O ona Söylemez. Neyi? Onu. Yani bu söylediğini arkadaşlar. Paul ist arkadaşlar schüchtern. Schüchtern yani utangaç. Evet. Paul utangaçtır. Er kann über Mathematik, Sterne und Planeten reden. Yani o matematik, yıldızlar ve gezegenler hakkında konuşur. Aber es ist schwierig für ihn. Fakat onun için oldukça zordur. Wenn er mit Mädchen über persönliche Dinge reden soll. Yani e, kızlarla kişisel kişisel şeyler hakkında, yani persönliche Dinge, yani kişisel kızlarla kişisel şeyler hakkında konuşmak zorunda kaldığı zaman o onun için çok zor oluyor arkadaşlar. Bakın schwierig, oldukça zor oluyor. Bu cümleyi bir daha çevirelim arkadaşlar. Paul ist schüchtern, yani Paul utangaçtır, yani çekingendir. Er kann über Mathematik, Sterne und Planeten reden. O mata, ma, matematik, yıldızlar ve gezegenler hakkında konuşabilir. Aber es ist schwierig für ihn. Fakat kızlarla kişisel şeyler hakkında konuşmak zorunda olduğu zaman o onun için çok zordur. Es ist schwierig für ihn, für ihn. Arkadaşlar bu şekilde çevirdim. Burada biraz küçültüyorum. Resmi de görüyorsunuz. Bakın. Bu Veronika, bu da Paul. Buradaki kelimeleri de çevirmeye çalışayım arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, schüchtern yukarıda dediğim gibi nicht sehr mutig gegenüber anderen Menschen. Yani başka insanlara karşı böyle çekingen olmamak arkadaşlar. Ee, yani çekingen değil de yani şey demek istiyorum yani böyle yani schüchtern içine kapanık şeklinde düşünebiliriz. Utangaç şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Diğer insanlara karşı yani böyle açık olamamak, mutig olamamak, cesaretli olamamak anlamında. Bunu da çevirelim arkadaşlar. Planet burada kullanıldığı şeyle die Erde ist ein Planet. Mesela örnek dünyamız bir gezegendir arkadaşlar. Erde dünyamız anlamında. Diğer sayfaya geçiyorum. Diğer sayfada Übungen var. Şimdi onlar hakkında da size biraz bilgi vereyim. Onlar hakkında da biraz yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Antwort auf die Fragen, sorulara cevap veriniz. Birinci bölümde onu yazıyor. Mesela birinci soruda wo gehen Veronika und Paul spazieren? E, Paul ile Veronika yürümek için nereye gidiyorlar? Was essen sie? Ne yiyorlar? Wer ist Walter? Walter kimdir? Warum ist Veronika nicht mit Walter befreundet? Neden Veronika Walter'la arkadaş olmamış? Was denkt Paul? Paul ne düşünüyor? Was schaut Paul oft an? Paul sık sık nereye bakıyor? Anlamında. Yine vervollständigen den Text mit der richtigen Formen des Verb sein. Yani sein fiilinin arkadaşlar e, düzgün formda yani ha, evet yani doğru formda yerleştiriniz. Yani boşluklara yerleştiriniz. Veronika sagt. Evet. Ama Paul denkt. Bu şekilde mesela.
Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Soruları okumaya çalışıyorum. Bunlar size kalmış arkadaşlar. Siz yapacaksınız. Welches Wort passt nicht? Hangi kelime uymuyor? Beispiel Veronika, Paul, Alexandra, Walter. Mesela bakın burada mesela Alexandra hiç konuşulmadı. O yüzden bunun üstünü çiziyor. İşte Sonne, Stern, Eis, Planet. Mesela burada Eis. Yani bunlar hepsi bir grup. Mesela Sonne, Sterne. Mesela gefallen, Spaziergehen, betrachten, Schokolade. Mesela gefallen. Gefallen düşmek zannedersem. Evet. Burada şunu çıkartayım. Spaziergehen yürüyüşe çıkmak, betrachten e, gözlemlemek. Burada ordne die Worte den Figuren zu. Yani işaretleyin böyle arkadaşlar mesela. Yani doğru kelimeyi doğru, doğru şekilde işaretleyin. Mesela Himmel, gökyüzü, bulutlar, Junge, genç, Mädchen, kız, Eis, dondurma arkadaşlar, Baum, ağaç, park, park. Değerli arkadaşlar, bir sonraki bölüme geçmeden önce size tekrar kolaylıklar diliyorum. E, kitabımızı devam ettiriyorum. Böyle Kapitel Kapitel şeklinde devam ettireceğim. E, yararlı görüyorsak arkadaşlar abone olalım. Aynı şekilde bu ürettiğim videoları paylaşın. E, kendi aranızda WhatsApp gruplarınızda paylaşın. Linkini paylaşmanız bile yeterlidir. E, Almanca öğrenen, İngilizce öğrenen arkadaşlarıma özellikle yardımcı olmak için e, bu tür çalışmalar içerisindeyim. Daha doğrusu yani sizin için değil, öğrencilerim için mesela bu tür çalışmaların içerisindeyim. Onlara böyle bir farklı bir kapı açılması için çalışıyorum. E, sonuçta ben bir akademisyenim. Yani benim alanım tarih. E, istiyorum ki mesela yabancı dili öğrensinler. E, yani dünyaya farklı bir şekilde bakabilsinler ki ben de halen o farklı bakabilme çabası içerisindeyim arkadaşlar. Ben de öğrenme sürecimi halen tamamlamış değilim. Devam ediyorum. Bakalım nereye kadar devam edecek. Herkese kolaylıklar diliyorum bu dil öğrenme aşamasında arkadaşlar.